Arkadaşlar yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. 1 vs 1 oynuyoruz yine. Karşımızda Ahmet Kızgın var.
Team match, let's go.
Ama bu sefer tabancayla başlayacağız arkadaşlar. Bakalım ilk önce tabancayla ya 5 ya 10 kile bulmaya çalışacağız. Ondan sonra Winchester'a geçeceğiz. Zorlu seriler bizi bekliyor. Kanka oha!
Point for the red team.
Oha!
Ya
Sen tabancada harbiden affetmiyorsun. Arkadaşlar tabancada affetmiyorsa biz onu affetmeyeceğiz.
Clear!
Evet güzeldi. Tabanca güzeldi. Oha lan nasıl vuramıyoruz?
Reloading!
Aa!
Expired! Cover me!
Tabanca 2 oldu. Tabanca da zormuş lan. Hani bu normalde hasarlı vuruyor ama zor.
Killed!
Tamam.
Reloading!
Şöyle bir yukarı çıkalım. Lan ah be. Bir tane daha vursam ölüyormuşsun.
<laughs> Niye biliyorsun? Korumadan diyor.
Evet. Ah takıldı lan. Heh. Aşağı eğilmesem ölüyordum.
Canım nasıl bitmedi lan?
Aşağı eğilmesem ölüyordum arkadaşlar. Canım sıfır şu an.
Target down!
Tamam. Canım fullendi vallahi sen vurana kadar. Neredesin bakalım.
Reloading!
<laughs>
Kanka şey neydi onun adı? Şey oluyor mu? Hani atıyorum ben böyle sağ sol yapıyorum, eğiliyorum, kalkıyorum, faydası oluyor mu?
Cover me!
Evet. Vuramıyorum ki.
Ve sana bir şey söyleyeceğim, holoyu açmadan vurdum. Hadi be, hadi ölme. Lan oğlum tükürsen öleceğim. Allah çarpsın tükürsen ölecektim evet. Kanka şey tabanca bence onda biter.
Ya o ne lan? Canım nasıl ya?
Canım şu an çok az. Tamam.
Nasıl ya? <laughs> Tamam.
Şu an 7'yim ben. Lan nasıl ikimizin mermisi doluyor şu an. Abi çok iyisin, çok iyisin. 7-4 geliyorsun şu anda. Lan hayır.
Reloading!
Hayır hayır, çok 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 çok. Hadi be, güzel sıktım da.
Oh lan sonra da aldın ha.
Vallahi harbiden son anda aldım. Çok iyiydin. Hemen böyle geldim, yukarı çıktım. Tamam aldık.
Cover me! Reloading!
Canım dolsun birazcık. Canım dolması izin verdim mi? Verdim evet. Olmadı. <laughs> 8-6 10 yapan kazanacak. Tabancada sanki sen kazanacak mısın gibime geliyor ama. Aha.
Cover me!
Yalnız bu silah çok tepmiyor mu?
Dead!
Tamam.
Nasıl ya?
Reloading!
Son bir tane Winchester geliyor.
Tamam.
Hadi be, Winchester geliyor artık. Winchester.
Tamam, Winchester mı? Bitti artık. Winchester'dayız. Bakalım Winchester'da neredesin? Aha. Yalnız çok kötü vurdum. Oo, şu an senin canın bayağı azalması lazım. Oo!
<laughs>
Winchester fight'ında beni aldı. Bakalım Winchester fight'ında neler olacak? Acaba eşitliği yakalayabilecek mi? Hadi canım. O yemişti onu. Aa, hayır! Kafasının üstüne sıktım.
Winchester bende.
Winchester arkadaşlar çok iyi oynuyor. O yüzden altını çizerek söylüyorum. Saklandım. Ya hadi canım. Oha!
Ya.
Bak sana bir söyleyeyim, Winchester'la bir gram fırsat vermiyorsun Winchester'la.
Hiç saklanmayacağım hiç.
Sen nasıl direkt kafaya atabiliyorsun?
Bilmiyorum ki.
Harikasın yemin ederim Winchester'da.
Ben 899 vuruyorum.
Kur'an çarpsın helal olsun.
Killing spree for the red team!
Arkadaşlar hepsi kafa. Nasıl lan? Nasıl ya? Lan nasıl?
Baksana.
Nasıl ya? Nasıl lan?
Kill!
Lan sonunda.
Cover me!
Aa.
Ben çok kötü oynuyorum Winchester'da. Vay, Winchester harbiden bayağı zormuş.
Neredesin lan?
Oo. Sen de yedin.
Ben de iyiyim. Evet, daha iyiydin sen.
Hadi canım, ben çok yedim. Ay hayır ya. Aha, desentle vurdum.
Ya dedim bir tane destekleri soydu. <laughs>
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Aa canım. Hayır canım, hayır hayır. Oo, Winchester. Winchester'la bayağı iyi oynuyorsun. Ama yan taraftan geldim ha. Aha yedin. Hayır. Hayır. Of.
Nasıl ya?
Reloading!
Canım çok az, canım çok az, canım çok az. 12-12'yiz şu anda. Winchester'da mahvetti bizi. Eşitliği çok sağlam bir şekilde yakaladı. Ama onu vuracağımızı düşünüyordum ki.
Allah şansı Winchester ya.
Sen Winchester sakın kullanma. Düşmana kanser edersin yemin ederim. Ben sana ne söyleyeyim. Hayır. Bu gelmemesi imkansız. Of. Kanka yemin ederim milim göstermiyorum biliyor musun? Helal olsun. Çok çok iyi vuruyorsun. Kanka. Oğlum Winchester'ın dürbününe sen bu kadar alışkın mısın? Felaketsin. Ama öldün galiba.
Allah çarpsın. O headshot nasıl olmaz? Nasıl? Kanka sen beni tekte vuruyorsun. Ben seni niye 3 tane de vuruyorum?
Demek ki kafaya tek
Değil mi? Şeye geliyor o zaman.
kafaya tek gitmiyor.
Oha! Çok hızlı vurdu arkadaşlar. Şu an 3 fark attı bize. Maalesef çok tehlikeli oynuyor. Of.
O güzel, bu iyiydi bak. Bu iyiydi.
Bu geldi ama.
Bunu beklemiyordum.
Bu geldi ama sonradan biraz ısındık ya.
Bunu beklemiyordum.
Onu yemen lazımdı. Oho, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Lan oğlum ne oluyor? Kayıyor kendi kendine. Tamam, onu da yedi. Evet, bunu da yedi. Şunu da yedi mi? Yedi. Biraz ısındık ama yine kötüyüz. Yine kötüyüz çünkü Winchester'da bizi mahvetti. Bir tane yedi. Oha, bak bir de saklanmıyorsun biliyor musun? Saklanmamana rağmen çok harika oynuyorsun. Oha kanka, ben seninle Winchester fight'ına girmiyorum artık.
Ne? Ölmen gerekiyordu ya.
Ben var ya, demek ki kafaya Winchester'a iyi denk getiremiyorum. Sen hep kafa. Evet, belli oluyor.
Değil mi?
Belli oluyor. Senin hep kafa. Winchester'da felaket iyi oynuyorsun. Winchester'ın resmen dürbünü var ya, demişsin ki ben bunu dürbünü için yaşıyorum.
Oo kanka. İyiydi.
Bakalım. Valla iyi değil bence. Senin kadar asla Winchester'da iyi değilim ama oynamaya çalışacağım. Hadi be. Ah, yanlış yere sıktım. Çok kötü. Aa, nasıl lan? Sana geldim, canını indim ama.
Geldi geldi.
Ha, o zaman body shot attım galiba. Hayır. O silah bırakma. Ben niye silah bırakıyorum her dakika? Oha!
<laughs>
Kanka o kadar sağlam vurdu ki şey yapmışım. Silah lazım yazmışım. <laughs> Oyunu bozdum. Oğlum ben var ya başlığa yazacağım Winchester psikopat diye. Hayır. Oğlum sen Winchester'da ne yapıyorsun? Allah çarpsın, <laughs> Winchester'da felaket oynuyor arkadaşlar.
Vurdu ha. Değil mi?
Kafa kafa. Nasıl lan?
Ne? Canı sıfır, canı sıfır, canı sıfır. Allah çarpsın canı sıfır.
Nasıl ya? Lan nasıl lan? Of ya.
Aa, canı sıfırdı kanka. İyiydi vallahi.
Hayır ama şey, ben çok fazla body shot atıyorum. Kafa atamıyorum. Headshot atamıyorum. Body shot. Evet bu.
Açıldım ben.
Yok, açılmadım da.
Ha, oo yedim ben. Omuz. Evet şu güzel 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 güzel.
Oo hesapla.
Bir hızlı bir şekilde çektim sola doğru. Birazcık iyi oynamam lazım ki görsel bir şölen sunalım. Bu sana çarptı ama canı doluydu. Öldük. 190 öldük. Bakalım. Oha, yeri biliyor. Yeri biliyor. Yeri biliyor. 3 fark, 30 saniyem var. Bakalım ne yapacağız. Hop. Al sana kafa. Hop kafa.
The red team leads with 30 seconds left.
Aa! Allah ben de vurdum ama body shot yine yedi galiba. Hadi bakalım. 30 saniye 4-0 gerideyiz. Oha çok iyi. Çok iyi. Bu hareketler bize sökmez. Aa, demek ki söküyormuş. 5-0.
Hadi hadi sola sonra.
Felaket felaket. Kanka vallahi şu an bir tane atayım. Hayır, oyun bozuldu. Hayır be. Kanka nasıl ölmüyorsun? Öleceğim. Nasıl lan? Abi çok kötü yenildik ya.
Hadi lan.
Olsun. Ben şöyle söyleyeyim. Winchester'da senin eline asla su dökülmez. Felaket iyi oynuyorsun. 20'ye 25 yine Winchester'da yani oynayabildiğim kadar oynadım ama sen Winchester'ı yalayıp yutmuşsun. Arkadaşlar bir sonraki oda kartı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.